Arkadaşlar şimdi Nihat amcanın arılarına bakıyoruz. Nihat amcam yılların eskitemediği arıcıdır. Nihat amca nasılsın, iyi misin?
Şükür. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Çok şükür. Kovanı doldurmuş bir arısı var maşallah. Şimdi ona kat atacağız. Serhat kardeşim kat atacak. Ama arı da sakin Serhat, değil mi?
Sakin abi. Güzel abi. Evet amca, bu katların buna uymuyor mu?
Yer yer. Ver bakayım şu bıçağı. Burada bu şeyleri, saçları.
Kendi saçım.
Saçları. Onun için diyordum sana bunları kenarlarını şey yapsam. Dur bakayım.
Bu katlar çok güzel oluyor.
Serhat.
Conta gibi.
Ha, onunla mı keseceğim? Başka eski katım var, onu koyalım burada.
Ya bir şey dur. Öyle olacak sana.
Eski katlarım uyuyor.
Şey yapmadım, o durmuyor öyle. Biraz şey yaptık onları herhalde.
Eski katını koyalım ya. Bir dur deneyim şunu.
Şimdi istemem. Sarı. Önden arkaya doğru şey yapın.
Keseceğim onu ya.
Hı, oturdu.
Ha, ha. Harika cesit. Zaten olmaz dur.
Sinirlendiler.
Sen nasıl atıyorsun numaralı katı?
Ben de böyle atıyorum. Bazen sağ koyuyorum. Yavrulu petek çekiyorum abi ama bu aşağıyı doldurmuş. O mecbur çıkacak.
Abi en güzel şey ya. Koyan ya. Üç bakımda katı tamam. Şöyle vuracaksın abi.
Maşallah. Maşallah sana.
Koyacaksın mı ne şey yok.
Direkt geç, koyup geçiyorum.
Sen bir daha zor gelirsin. <laughs> Ben siz gelmeden bir daha bakalım, inşallah gelirim bir daha.
Ben ne buradayım ya. Pazar giderim.
Beraber geleceksiniz Muhammed.
Ha işte cuma günü geliriz herhalde.
Cuma ayın kaçı oluyor?
Aha. Bilmiyorum ki vallahi. Bıçak sende mi?
Bıçak.
Ah.
Ben de
Serhat.
Abla şişmiş mum versek var ya nasıl olur biliyor musun?
Vallahi var ya direkt katlı kara olur. Bu arada benziyor ya siyah Berfaks'a.
Benzer abi, ya siyah perfaks'tır ya şey işte.
Yığılca da olabilir. Nihat amca var diyor Yığılca benim arıların içinde diyor.
Yok, ben şeyde arım var.
Kendi arasında vardır.
He.
Bak.
Melemen'de.
Hemen hemen de.
Şişmiş mum alıp yine şişmiş verelim onu.
Hemen yarım var. Oraya evin yanına koydum onlar ama orası şey ya. Şimdi Narinciye biraz uzak ama öyle pembeyaz yapmış arıyı şey.
Valla. Başka bir çiçek vardır orada.
Pembeyaz. Oraya her sene oluyor.
Maşallah.
Her sene yani. Olmayan sene yok. Bir yerden çıkıyor. Ama nereden onu da bir şey yapamadım.
Bu arada sarılık var. İtalyan herhalde o.
E, o şey e, Lügüstika.
Belfax mı acaba? Leucostica mı?
Lügüstika.
Benziyor.
Sok sok. Sokamadılar ya.
Oğlum
<laughs>
kameradan nefret ediyor ya.
Kamera siyah, saldırıyorlar kameraya.
Evet.
Bak kameraya sokuyor.
Beyaz rengi de yoktu ki alalım.
Kameraya
Elektromanyetik alana geliyordu abi.
Doğru.
kameraya sokuyor şu an.
Arı böyle olacak ya. Arı abi bizim melez arılar saldırıyor ya. Özellikle Lütfü abinin kulakları çınlasın. Lütfü abinin arıları. Bak çeksene şurayı. Terlikle arı bakıyor adam.
Sen çizmeleri giymişsin.
Abi ben ayaktan çok sokuyorum maşallah maşallah.
Bunu atalım.
Onun kenarlarını alayım sana.
Al sen. Kırık mı abi elini
Onlar aslında var ya, onun kenarlarını dört, dört tarafını almasaydım öyle olmazdı. Girerdi oraya yani. Anlıyor musun?
Sık sık saldırıyorlar.
Kovanları nerede yaptın?
Onları mı?
He?
Buraya yaptım onları. Onlar şeydi, makineyle çıkardım onları da. Ya fabrikaya çaktım onları. Geçen sene yaptım onları. Ya bu sene bir şey yaptım yok. Bu sene hep yap.
Arı kayboluyor bak. Irk arı ırk ırk.
Ha Serhat. Balını aldı. Yemek istemez.
Bunlar bütün olmuş. Çok zor olacak abi. Patla.
Serhat. Şey var. Onu...
Patla bayağı patla ya.
Hı.
Bir dakika. Hadi bak.
Dur bakayım Serhat.
Dur burası biraz daha açılması lazım sana.
Dur elimi açayım.
Önlerini şey yap kapatmasaydım Serhat şey olurdu yani. Anlıyor musun?
Elimi sokacağım ben mecbur bak. Açarsın.
Heh. Kolay çıkmaz öyle.
Bir dakika, bir dakika bana bırak.
Tamam.
Bir bırak yok bir bırak.
Bu arılar da boş değil ama maşallah. Abi Locustica ya. Ne olursa olsun insanı özendiriyor ya.
Ha?
Valla bende de var iki üç tane İtalyan.
Ama bu şey var ya, ama çok bu balı çok kolay tüketiyor.
Abi İtalya'dan soğumuştum da.
Bal, evet, balı da kolay tüketiyor. Ama yavruyu çok atıyor işte.
Ya bunu evet.
İtalyan'dan çamda soğumuştum da abi. Yine kendini beğendirdi bana.
Değil mi?
Allah. İtalyan, İtalyan abi.
Onu açar mı? Yok da.
Bu çakılı.
Açacağım ya.
Maşallah.
Göreyim.
Açacağım ya. Vur abi körü. Biraz şişmiş atalım.
Şişmiş var mı? Yok.
Var ya. Aha getirdi mi? Bunda büyük ihtimal ana kesmiş olabilir bu arada.
Bana da öyle geldi.
Evet.
Bu sanki bana da şey az...
Evet, meme var.
Ha?
Meme var.
Meme varsa devam eder ya.
Bu kalsın. Parçalayalım diyorsan parçalayalım.
Ama bir tane galiba meme ya.
Da, şu ana kadar bir tane var sadece, başka yok.
O, o anayı değiştirir devam eder bence.
Evet, kaldığı yerden devam eder. Bunda yok. Bir tane.
Koyabiliyorsun bir tane.
Bu başka bir içerik ha. Arılara kat at. Ha abi?
Abi iyi olmuş ha.
Aynen.
Ben bu şeye öyle zaman olurdu, ben dört, dört kat üst üste şey atmış. Çok atmış.
Valla.
Dört kat. Böyle ağaçlarla bağlardım rüzgardan şey.
Üç bakımda kat bitiyorsa abi.
Evet.
Parça parça yapıp birleştireceğim. Şimdi attım. iki tane yanına koyuyorsun. Üçüncü bakımda olmuyor.
O harbiden ha.
Bunlar yalnız senin arılar gibi değil. Bunlar saldırıyor.
Oğlum biz de arının canını okuduk ki çok bölüm aldık biz.
Vursana abi.
Bunlar fena saldırıyor.
Bunlar mı saldırıyor?
Ee,
Yok be, saldırmak değil ki bu.
Ya yağmur bir taraftan yağıyor. O şimdi
Şu an var ya yaptığımız işlem
Unutma.
bu havada yapılmayacak bir işlem de ama
mecbur oldum oluyor işte.
tabi
Şişmiş atacağım ya.
Şu.
hiç gaz düşmez vallahi.
Evet.
Serhat.
Hmm.
Ama olur mu? Olur. <clears throat> Ama istemez değil aslında biraz.
İstemezdi de şimdi üç gün boş yatacağına şişmiş de gitsin. Yani bir sıkıntı olmaz aslında. Mevcudu iyi.
Benim arılar çoğu dağ dibi böyle, anlıyor musun? Şey değil.
Öyle mi?
Ee.
Menemen daha iyiymiş buradan ya.
Ha?
Maşallah maşallah.
Menemen daha iyiymiş buradan, sen öyle.
Ben de ona şaşırdım.
Tornavida da yok ki.
Ben de unuttum tornavidayı bugün.
Buna da şişmiş atalım.
Şu ben var mı?
Serhat abi olur mu ya? Olmaz. Değil mi? Aldın yavrunu kes.
Yok onu boş ver ya. Kapatmış.
Değil mi?
Maşallah.
Bu da iyi değil ya.
İyi iyi.
İyi iyi. Olmadı mı iyi olur da. <laughs>
İyi canım, kötü değil ya. Millet ne çerçeve, millet ne çerçeve gibi görsen.
Ya millet. Faruk abi.
Yok ben ablaların bir tanesini koyup arıyor.
O öbürünü ben de koymam da bu iyiydi.
Ama şeyin içeri, kovanı açtığın zaman yüzü gülecek.
Tabii canım ben.
Ha, dört tane kat getirdin değil mi sen? Ay maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Bu da siyah belfast herhalde.
Orada
Arkadaşlar siyah Belfax tanıştırayım.
bu siyah belfast mı diyor?
Burada abi şu üstüne alalım. Bu da siyah belfast.
Siyah Belfax ya.
Ha.
Arıdan belli ya.
Şeyi getireyim kat.
Ne?
Ha, ben alacağım alacağım alacağım. Ben alacağım.
Ha onu koyalım ya da.
Sen körüklü abi üstüne alalım.
Bunun kenarlarını istersen kes biraz ama bu olur ya zannedersin. O bunu olur. Bunlarını bir kes.
Vallahi ben şuradan.
Sen ya bu siyah belfaslardan alın siz, boş ver anaları.
Vallahi siyah Belfax on numara arı. Gerçekten güzel arı. Siyah Belfax dedik. Hmm. Vallahi on numara ya narenciye balı.
Yiyin, helal olsun.
Vallahi Nihat amca. Bu senenin ilk narenciye balını yiyorum. Senin arılardan o da.
Ufak arıdan yediydim ya.
İnşallah devamı gelir.
İnşallah amca.
Bunlara böyle değildiler ha. Bu yakıttan sonra oldu böyle.
Ama burası güzel ya. Ben ben beğeniyorum yani.
Burayı,
Gölova'da bir şey kalmadı. Getirdim ben. Gölova'da hiç arı bırakmadım.
burayı bir zamanında beğendim.
Nihat amca ben orta mahalleye koyuyordum iki bin on yedi on sekizde arıyı Özdere'ye. Orada ilk mandalin orada açıyor. En sonda Ahmet Belli'de açıyor.
Yavru vardı değil mi?
Daha gelmemiş de göz temizliği.
Ee, alt eteklerde.
Maşallah maşallah maşallah.
Abi bunu dur abi. Aynen.
Oturur oturur.
Bunlar hep ayrı ayrı oldular ya şey. Bunlar şeyleri de milimetre şey olarak kalındılar belki de. Ha bu eski şey e, çam ağaçları var ya.
Aynen direkt oturdu ya.
O ona göre yapılmış. Bunlar ikisini bir yaptım ya. Bunlar farklıdırlar. Anlıyor musun şeyler, ağaçlar? Kalınlıkları da şey.
Evet. Ama hafif oluyor ağaçlar. Ben sizin kovanları seviyorum.
Yok bu şey.
Bu ağır mı?
Bu ağır ya, buraya buradan şeyden aldım. Fabrikadan seçtim. Kerestesini aldım.
Serhat geliyoruz bizim araya.
Evet, bu yavrulamış bunu. Bunu gatı arabalar.
Getireyim mi? Sonra mı açacağım?
Gatını açacağız abi. Videosunu çekelim.
Ha bunun.
He, bu arı.
Arkadaşlar dediğim siyah Belfax. Serhat'cığım ne düşünüyorsun bu arı hakkında?
Abi bir siyah Belfax, iki İtalyan diyor.
Maşallah maşallah maşallah. Ya gerçekten Nihat amca bereketli olsun.
Allah razı olsun. Hep beraber olsun inşallah.
Çok güzel arı. İnşallah abi.
Herkesin oldu mu daha şey olur.
Tabi. Bak ne kadar da sakin arı. Bak. Gerçekten Karniyol'dan sakin bu ya.
Çok daha sakin abi.
Serhat çamda da bal aldık değil mi biz siyah Belfax'tan?
İyi bal aldık abi.
Şey, ha gideyim getireyim oradan şey.
Ben alıp geleyim katını.
Şöyle. Bunu, bunun da bakalım ama o şeyleri de Kadir abi yaşasın sana.
Çeksene beni. Arkadaşlar bu siyah Belfax'ta çamda iş yapıyor.
Kat, kat var ya ya fazla.
Çiçekte iş yapıyor. Şekere çalışan arkadaşlar şekerde de iş yaptırır buna. Yani tavsiye ederim. Elimizde böyle güzel birkaç arımız var. Ya çoğu güzel ama bu siyah Belfax'tır, İtalyandır, Karniyol'dur. Güzel arılar ya, yığılca. Bu arılarla çalışmanızı tavsiye ederiz değil mi Nihat amca?
Bunlar çok güzel. Çok belli oluyor zaten.
Tabi.
Ha.
Yani melez arıya zaman harcamayın. Melez arı zaten Nihat amca biliyorsun şey alınmıyor. Petek bal. Melez arı çalışmıyor petek bala. Bunlarla petek bal alırsın Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah.
Anasına bakalım mı?
Bakalım gösterebilirsen.
Bu ya bundadır ya bunda bakalım. Bunun varsa bakarız.
Kara yılan gibi bir şey ya değil mi zaten?
Aynen.
<laughs> Instagram'da beni takip ediyorsanız bu arının anısını paylaşmıştım. Bu muydu o? Başka bir...
Bunu çekmiştim ha.
Bunu mu çekmiştin?
Hı hı.
Maşallah ballamış bile son çerçeveyi. Maşallah maşallah maşallah.
Böyle bal yapmış ya.
Maşallah vallahi var ya. Gerçekten güzel bir arı ya.
Şu mu lan arı bak orada bir tane büyük var.
Yok o erkek.
Erkek onlar.
Ver bana.
İşte çerçeve pis olunca erkek yapıyor.
Evet. Hava yağmurluyor. Buralarda da olabilir.
Erkekleri ne kadar koyu renkli.
Kanka bak gördüm sanki.
Yok yok. Değil. Erkek o.
Siyah oluyordu değil mi? Mermi gibiydi. <laughs> Öyle bir şey demişti.
Aynen. Füze.
Bunda olması lazım normalde işte.
Ya hava soğuk ya, belki günlüğü atıp.
Kacıyor sağa sola.
Evet.
Ama güzel yapmış ha, boylamış full.
Çok güzel boylamış ya. İşçiliği güzel ya.
İşte bu çerçeveyi araya atarsan erkeğin çok olur.
Evet.
Ya, arı yavru bile atmış buna. Atmamış olsa çıkardıydım çok.
Aynen.
Onun kadar atmak var.
Direkt iptal aslında o çerçeve de.
Yok bir daha seferde şeye çekmek lazım. Sonra.
Bana kaçmış gerisi soğukta.
Saat kaçtı?
Yağmur da yağıyor zaten.
Hmm. Kesin buradadır ya. Niye dersen abi boşaltmış arıyı oraya günlük atmak için ya. Ha burada.
Ha burada.
Maşallah ya. Çok güzel.
Maşallah. Harbiden gemi gibi arı ya.
Oğlum benim o yığılca dediğim arı buna çok benziyor ya. Acaba siyah belfaks mı o arı?
Senin o yığılca dedi o oradaki mi?
Abi yıl
He.
Aynı bu arıdı ya.
Siyah belfaks lan o arı.
yıl yığılca nasıl oluyor biliyor musun? Götü siyah oluyor ama kırmızı kırmızı kemerleri oluyor.
Aynı şeye be Kafkas'ın şeyine benzer. F birini.
Aynen.
O arı siyah belfaks ya benim.
Kafkas'a çok benziyor. Kafkas harbiden benziyor.
Bak ne güzel geçti oraya, gördün mü?
Evet bu güzel geçti.
Nihat amca siyah belfaks değil mi benim o arı?
E, öyle öyle gelin.
Vallahi benziyor ya.
Evet evet.
Lütfü dayı da yığılca arısı çok iyi. Yığılca arısı anasına bir baktım siyah peltek.
Siyah belfaksmış.
Tamam mesela.
Bir tane daha var mı elinde bir mum var?
Ha.
Onu açacağız işte onda.
Onu da oraya açacağım. yirmi tane harcadık mı?
Bizim yığılca diye tanıttığımız arı siyah belfaks çıktı.
Mesela yirmi tane harcadık değil mi?
Efendim? Hı. Kat şöyle.
Bu da kanıyor. Dil, dil, dile baksana. Şöyle burada abi dile alalım abi.
Aha o, o da mı şey dedi?
Hı hı.
Ha?
Bu kata gitmeyecek de. Tamam, körük bittiyse yapacak hiçbir şey yok.
Neyse.
Maşallah.
O da yandan şey taktı.
Aynen.
Aha da bir tane at, bir daha da ona atar. Kovana diyorum adar ona bir tane şey. Ama kat yok abi eve gider değil mi?
Ha, bu kat atmayacağız buna da. On, onlayalım.
Şimdi değil.
Yavru da atmış buna.
Ne yapacağız bunu?
Onlayacağım ya, onlayayım, onlayacağım kalsın.
Maşallah.
Yavru atışı görüyor musun?
Maşallah yani.
Bak sır gibi çekmiş yavruyu.
Evet.
Çerçeveyi şeyim araya mı açan şey?
Hı hı. Arada şişirsin onu. Onladım mı da böyle atıyorum ben.
Ben onu bazı öyle çalışıyorum. Bak buradan bir, iki, üç, e, üç, üçe çalışıyorum.
Ya ben arıya göre çalışıyorum. Kendi yani bildiğime göre bu an bana öğrettiğine göre çalışmıyorum.
Ondan sonra o yanda sağdan sola üçe çalışıyorum.